Lütfen çocuklarınızı zeki, akıllı gibi kelimelerle övmeyin. Bu çabanın önündeki en büyük engel.
Of, sen git bakayım. Her yerde de bu kadın.
Tembel, şımarık gibi kelimelerle etiketlemeyin. Bu onların kendine güvenleri. Çocuklarınızı güzel kızım, yakışıklı oğlum diye sevmeyin. Bu onların benlik algıları.
Ay sen de git. Güzel deme, çalışkan deme, zeki deme, tembel deme. Ne diyeceğiz biz bu çocuklara ya?
Sizi çok iyi anlıyorum. Çok haklısınız. Tembel deme, çalışkan deme, zeki deme. Ne diyeceğiz biz bu çocuklara? Ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Aslında içinizden geleni söyleyeceksiniz. Çocuğun bir kere saçını okşarken ipek saçlı güzel kızım benim demenizde bir sakınca yok. Bir sınavdan çok yüksek, çok güzel bir not aldığında çalışkan yavrum benim diye sevmekte bir sakınca yok. Sakıncalı olan sürekli bunu vurgulayıp çocukta bunu bir kimlik gibi inşa etmek. Her gün defalarca söylemek. Çocuğun kimlik gelişiminde sanki güzellik ya da zekilik odak noktasıymış gibi göstermek. Uzmanlara elbette ki kulak verelim ama iç sesimizin, kalbimizin sesini de asla susturmayalım.